Geliyoruz scope'lara. Scope alanı nedir? Scope alanı bir kodun kapsandığı, her kodun kapsandığı belirli alanlar var. Fonksiyonlarda scope alanları bu iki süslü parantezin arası scope alanıdır. Şimdi burada bir normal scope'umuz var. Yani günümüzde kullanılan. Ben burada bir yerel değişken atadığım zaman bunu fonksiyon içerisinde tanımlayıp daha sonra yine fonksiyon içerisinde kullanabiliyorum ya da buraya dışarıdan gönderebiliyorum. Ben bunu yazdırdığım zaman buradan yerel değişkenini yazdırabiliyorum. İkinci scope alanım ise global kapsam dediğimiz, yani bunun ikisinin farkı nedir? Mesela ben bu yerel değişkeni hemen yerel değişkeni alıp dışarıda tanımlayıp bu fonksiyon içerisinde kullanamıyorum. Global fonksiyona geldiğim zaman ikisinin farkını görmek adına şuradan dışarıda değişkenimi tanımladım. İçerisinde merhaba dünya yazısı var. Ve gelip buraya bu şekilde echo mesaj yazarsam dışarıdaki değişkeni kullanmaya çalışıyorum. Fakat bu buradaki scope alanında, yani bu iki süslü parantez arasında tanımlı değil. Ne yapmam gerekiyor? Globalle bunu global bir değişken olarak içeri çekebiliyorum. Eğer bunu yazdırırsam şu anda ben buradan bu mesajın içeriğini merhaba dünya olarak yazdırabilirim bu fonksiyonu. Ama buraya baktığım zaman normal bir değişken olarak tanımlamışım. Global tanımlamadan da yerel değişkeni çağırmaya çalıştığım için bakın burada altını çiziyor ve burada bir hata veriyor bize. Ben burayı çalıştırsam şu an burada biz patlayacağız. Bize diyor ki undefined variable diyor. Yani yerel değişken satır 9'da. Aha da şurada kullandığın değişken undefined, tanımsız demek. Tanımıyorum kardeşim ben bunu, ben bilmem diyor. Bu şekilde devam ediyor. Burada ise globalle tanımlandığı için diyor ki ben bununla geldim, bununla giderim abi diyor. Ben diyor bunu diyor kullanırım diyor. Diğer bir global değişkene bakacak olursak dolar global şeklinde bir dizi olarak geçici olarak hafızada tutabiliyoruz. Yine dışarıdaki veriyi ne yapıyorduk? Aslında şu şekilde de alabilirdik. Dolar toplam eşittir. Hemen tekrardan A eşittir dolar sayı diyorum, başına global koyup daha sonra tekrardan aşağı geliyorum. Sayı 2, burası sayı 1. Daha sonra bunları içeride toplayabilirim veya örneklerimi içeride kullanabilirim. Ne demek istiyorum? Yani dolar toplam deyip dolar sayı 1 artı dolar sayı 2 yaparak burada dışarıdaki değişkenleri kullanabiliyordum. Şimdi bunu yazmak yerine sadece dolar globals diyerek bunu bir dizi olarak düşünürsek içeriye sayı 1 ve sayı 2 olarak alıp bunları direkt olarak kullanabiliyorum. Kalan son bir değişken tipim statik değişken. Bunun olayı biraz daha farklı. Şimdi şu şekilde oluyor. Statik olması buradaki değerini Sabit tutuyor. Yani ne demek istiyorum? Gelin bakalım. Slash n'im çalışmıyor. Boşluk bırakıyor. Ben şuraya bir de BR ekleyelim yanına. Alt alt alalım. Şimdi burada ne demek istiyorum? Benim sayım 0. Bir kez tanımladım. Statik olarak. Bu artık sabit 0 olarak kalacak. Ben buraya her geldiğimde bu sayaca bu içerisi burada belirlenen değer neyse bu scope alanında sayının değeri ne belirlendiyse bundan sonra o kalacak. Şimdi bunun normalde ne farkı var? Hemen ona bir bakalım. Şimdi ben bu statiği silersem eğer, ben bu fonksiyonu her çalıştırdığımda benim sayım sıfırdan başlayacak. Sayım 1 artacak, ekrana yazacak. 3 defa çağırdığım zaman ne yapıyor? Sayım 0 1 artacak, ekrana yazacak. 1 artacak, ekrana yazacak. Bu durumda ekrana 1 1 1 1 olarak yazacak. Bunun başına ben statik koyduğum zaman bu ne yapıyor? Bellekte kendine bir yer ayırıyor ve benim artık dolar sayı değişkenimin değeri her değiştiğinde bellekte de değişerek sabit olarak bizde kalıyor. Yani demek istediğimiz ne burada? Statik koyduğum zaman sayı sıfırdı. Sayıyı 1 arttırdım. Ekrana 1'i yazdım. Benim sayımın değeri şu an 1 olarak burada. Aslında şöyle bir olay oldu. Statiği silersem ilk çalıştığım sıfırdı. Ekrana şurada 1'i yazdırdım. İkinci kez çağırdığımda ben bunu statik olarak kullandığım için buranın değeri artık 1 olarak gelmiş oluyor ve tekrar arttırıyorum. Ekrana yazıyorum 2. Üçüncü çağırdığımda bunun değeri artık 2 olmuştu. Tekrar arttırıyorum ve 3 olarak ekrana yazıyor. Yani statiğin olayı bu. Eğer buraya statik vermeseydik biz buraya sayı eşittir 0 dediğimiz zaman buradaki sayı değeri her zaman sıfırdan başlayacaktı. Statik değişkenlerimde bu şekilde. Bunları daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Şimdi görürseniz şaşırmayın diye üstünkörü bir şekilde gösteriyorum. Nesne tabanlıya geçtiğimiz zaman bunları daha düzgün bir şekilde daha terimsel olarak ele alacağız.